Yeni bir videodan herkese tekrardan merhaba. Bugün Batı Pomeranya'nın başkenti olan Szczecin'deyiz. Polonya voyvodalıklarla yönetilen bir ülke. Szczecin de Batı Pomeranya Voyvodalığı'nın başkenti. Bugün Szczecin'de gezilecek, görülecek yerler, tarihi mekanlar, bunlarla ilgili elimden geldiğince bir video çekeceğim. Ee, eski bir Alman şehri. Daha önceki videodan da bahsettiğim gibi Pomeranya bölgesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetlerin yardımıyla Almanlardan alınıp Polonyalılara bırakılıyor. Burası da en büyük şehirlerden biri. Trajedik bir tarihi var e, Szczecin'in. E, savaştan sonra e, birçok yer yıkılıyor. E, bazı yerlerde yıkılmayan tarihi binalar da Polonyalılar tabii o dönem fakir bir ülke olduğu için e, diğer yapıları da Polonyalılar yıkıp e, ve yıkılan binalarla birlikte malzemeleri alıp, işte yapı malzemelerini alıp Varşova'yı inşa etmek için kullanıyorlar. Dolayısıyla çok fazla tarihi yapı kalmamış olsa da veya diğer illerdeki gibi bir old town dediğimiz eski yerleşim yerleri, eski kent çok olmasa da ayakta kalan birkaç yapı var. Çoğunlukla kilise. Polonya'da Avrupa'nın en muhafazakar ülkesi. Çoğunlukla kiliseler ayakta kalmış ama yine de birkaç yapı var. Hem şehrin tarihi hem gezilecek yerleriyle ilgili elimden geldiğince bugün bir video çekeceğim. Ee, aslında buraya tren trenle geldim. Ee, ama biraz şehrin dışına çıktık. Panoramik bir açıdan şehri gösterebileyim. Burası Oder Nehri. Ee, şehir Oder Nehri boyunca kurulmuş. Tabii şehrin gelişmesiyle birlikte şu an e, ili ikiye ayırmış durumda. E, bu nehir kuzeye doğru gidildikçe Baltık Denizi'ne açılıyor. Oradan tabii İskandinav ülkelerine. Dolayısıyla hem turizm hem de lojistik anlamında önemli bir nehir burası. Şöyle bakarsanız çok da kirli bir nehir. Burada bir amcamız var. Balık tutuyor ama balıklar yenilebilir mi bilmiyorum. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę?
Można i
Dziękuję. Şöyle. Baksanıza yani kömür karası. Tabii şu an kameradan net görünüyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok kirli bir nehir. Yıl boyunca farklı dönemlerde burada sırf sporlarıyla ilgili faaliyetler yapılıyor. Amcamız da balık tutamadığı için sinirli biraz. Neyse. Rastgele amca, rastgele. Dayı rastgele. Miłego dnia. <laughs> Ne yapalım yani? üç beş kelime lehçe biliyoruz. Onunla da iletişim kurmaya çalışıyorum. Evet şöyle.
Bir de benim en çok dikkatimi çeken nokta burada çok fazla, haddinden fazla kilise var. Yani şu an görüş açıma bakarsanız şurada bir, iki, üç, dört ve beş. Yani şu kadar küçük bir alanda beş farklı kilise görüyorum. Hani evet, Polonya muhafazakar bir ülke ama bir bölgede bu kadar çok kilisenin olması da bilmiyorum, tuhaf. Başka bir yerde hiç bu kadar çok denk gelmedim. Hani özellikle Polonya'da bu oran çok fazla. Neyse, en azından kiliseleri korumuşlar da görülecek birkaç yer var. Bugün de hafta içi olduğu için maalesef çok fazla yo- yoğun şehir, çok aktif. Araçlar vesaire çok git gel yapıyor haddinden fazla. Sesi kötü etkilemez umuyorum. Hava da kötü olmaya başladığı için hani Polonya'da zaten Ekim'le birlikte artık soğuklar iyice bastıracak. Benim de hazır izin günümken bir gezip hem fotoğraf çekeyim hem video çekeyim dedim ama sanırım video için çok da e, güzel bir gün değil. Uygun bir gün değil. Artık yapacak bir şey yok. Nehir boyunca burada güzel bir yürüyüş yolu da var. Şurada gördüğünüz gibi küçük kafeteryalar, e, restoranlar. Örneğin şurada bir gemi var. Bunu tamamıyla restorana çevirmişler. İnsanlar buraya gelip hem yürüyüşlerini hafta sonu veya akşam iş çıkışı hem yürüyüş yapıyorlar hem burada zaman geçiriyorlar. Burası da şehrin güzel noktalarından biri. Bak şurada da mangal var hatta. Şurada. Burada. İşte benim favori grafitim şu. Dur şurada. Bu da sanatçının Instagram hesabı. Biraz destek verelim sanata, sanatçıya. Burada da güzel bir deniz müzesi var. Müze çok fazla var Szczecin'de. Hani eğer müzeleri gezip görmek istiyorsanız bence Szczecin güzel bir noktalardan biri. Hem ulusal müze hem denizcilik müzesi hem e, teknik müze. Teknik müze benim en çok ilgimi çeken ve en çok sevdiğim müze oldu.
Bir de buranın en sevdiğim yönü, hani büyük bir şehir olmasına rağmen çoğu büyük şehirde görebileceğimiz bu yeşil alan sorunu, park sorunu vesaire. Gerçekten Szczecin bu anlamda güzel bir il, güzel peyzajı güzel hazırlanmış veya şehir yerleşimi çok güzel bir il. Her yerde bu şekilde park alanları, ormanlık alan görebileceğiniz, e, yerler var. Ya bunlar şehir yeniden inşa edilirken savaştan sonra planlanmış ya da var olan şeyleri bu şekilde güzel korumuşlar. Yani bu bile bazen hani insan işin yorgunluğundan, ne bileyim hayat stresinden vesaire çıkıp bazen böyle sadece doğayla iç içe olmak istiyor. Ve Szczecin büyük bir il olmasına rağmen hani Polonya'nın yedinci büyük ili, bu ortamı çok güzel sağlıyor insanlara. Ortodoks kilisesiymiş. Kubbeli bir yapısı var. Bakalım açık mı acaba? Kapı kilitli. Kubbesi itibariyle biraz Ayasofya'yı da andırıyor. Ortodoks Katolik Kilisesi ayrımını iyi bilen arkadaşlar varsa yorumlarda bizi de aydınlatabilirler. Burası da yine şehrin güzel gezilecek yerlerinden biri. Burada örneğin şurada bir kilise var yine veya şurada Pomerania Dükü'nün inşa etmiş olduğu hem kale hem de sarayı, birazdan oraya da gideceğiz. Yine polis departmanı var. O da yaklaşık yüz yüz elli yıllık bir yapı. Burada bir filharmoni var ve şurada da Royal Gate ve Brama Portowa iki farklı kapı var. Bunlar da on altı veya on yedinci yüzyıllarda inşa edilmiş olan kapılar. Şehrin giriş çıkışlarını güvenliği kontrol etmek veya vergi kontrolü yapmak için inşa edilmiş kapılar. Güzel bir nokta şöyle birkaç farklı yüzyıllarda yapılmış ve farklı mimariler, farklı kültürlerle inşa edilmiş birçok yapıyı burada bir arada görebilirsiniz. Burası da bence yine şehrin güzel noktalarından biri. Şimdi biraz da Pomerania Dükü'nün inşa etmiş olduğu hem kale hem de sarayı, hani bir arada inşa etmiş olduğu bölgeye doğru gideceğiz. Bakalım orada açıksa elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Magnetler falan şöyle, kartpostallar.
Müzik kutuları. Godfather ha. Severiz, severiz Godfather'ı. Neyse, çok fazla çalmayalım. Telife girer ondan sonra. Güzel bir yansıma. Sinematik bir video çekelim şuradan. Evet. Şuraya giriş ücretsiz. Şu ana kısma. Şuradan giriş ücretsiz ama üst tarafa çıkmak için sanırım bilet alıyorsunuz. Bilet ne kadar bakalım. Hello, how are you?
Good, thanks.
Uh, I want to ask about the ticket. How much is it?
Uh, for the tower?
Yeah.
Uh, ten zloty.
ten zloty.
Yeah.
Is it okay?
And six for students.
I'm not student, so it's ten zloty <laughs> for me. Uh, do is there any limited time or is okay?
No, it's not.
Perfect. So can I have one ticket?
Uh, the tickets are in the ticket office. Uh, right there. This door to the left.
There. This one, first one, right? Okay, thanks a lot. Şöyle. To the left. Of, iyice kararmaya başladı. Şu N D filtreyi çıkartayım.
Yeah.
Perfect. Can I have one ticket, please?
Uh, which ticket?
Uh, for the tower.
Ah, okay. Um, just one ticket?
Yeah.
Okay. Normal?
Yeah, normal.
Okay. Where are you from?
I'm from Turkey, and you?
On Turkey. Uh, I'm from Poland.
Poland. Here, Szczecin?
<laughs> Yeah, exactly.
Perfect. Su- such a lucky.
So, okay. So just one ticket just for tower, yeah?
Yes, exactly.
It will be ten zlotys.
Perfect. There you go.
How long you stay in Szczecin?
Uh, I don't live in Szczecin. I live in Goleniów.
How long you stay here?
I in,
Because you are traveling, yeah?
uh, my situation is complicated. I came here as a volunteer two, two years ago, and now I am working in Goleniów. I'm photographer.
Okay.
Yeah, so I...
So, so uh, could you? Uh, I'm sorry. Uh, so you are living in Goleniów now.
Goleniów. Yes, yes.
Okay. So,
Um, I'm half-time traveler, uh, full-time photographer.
uh-huh. Perfect.
<laughs> Thank you so much.
So have a nice view.
Thank you, you too. I don't record you. I record myself. <laughs> Have a nice day.
Oh,
But if you want, I can record you as well.
<laughs> Say hi to my friends. Thank you. Have a nice day. Thank you. Evet, burası. Daha önce buraya çok kere geldim ama hiç yukarıya, kuleye çıkmadım. Bak, bunların hepsi sizin için. Daha iyi görüntüler yakalayabilmek için. İnşallah siz de beğenip, abone olup desteklerseniz çok güzel olur. Bir bakalım neler varmış yukarıda. Şöyle güzel bir açı yakalarız umarım. Bayağı dar girişler varmış ya. Daha da çıkıyormuşuz ya. Hadi bakalım. Kalenin iç kısmı. Yani yer güzel de çok dar birincisi kule, ikincisi şehrin tam içinde olsaydı aslında daha iyi bir panoramik görüntü sunabilirdi. Şehri tamamıyla göremiyorsunuz. Örneğin arka planda kalmış. Ama genel itibariyle bence güzel bir görüntü. Tabii şuraya gelmişken birkaç tane de fotoğraf çekmeden gitmek olmaz. Şöyle şuradan şu açıyla şehrin güzel bir görüntüsünü alabiliriz. Evet. Diyaframı biraz açacağım ki daha net bir görüntü elde edelim. Şöyle. Şuradan da bir dikey bir açıyla şu yapıları alırsak güzel. Bir de karşı açıya geçelim. Sorry. Şuraya da geçelim. Biraz daha geniş açıyla şöyle.
Restorasyon süreçlerini görüyorsunuz. Tarihleri var mı bilmiyorum ama aslında birçok alanı, birçok kısmı yeniden restore edilmiş. Örneğin şu bölge, şurası, birçok yeri yeniden restore edilmiş. Keşke fotoğrafların çekildiği tarihleri de göstermiş olsalardı daha iyi olurdu. Ama yine de iyi bir arşiv olmuş bence. Neredeyse tamamını yeniden restore etmişler diyebilirim. Hani yıkılmış da bayağı bir bölgeler de yıkılmış aslında. En azından aslında uygun restore etmişler. Bizim ülkedeki restorasyonlar gibi yapıyı komple yeniden yaratmıyorlar. O da güzel bir şey. Ve yine bir hatırlatma geçeyim. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve henüz abone değilseniz beğenip abone olarak destek olursanız çok sevinirim.
Şehirle ilgili yüzde seksen beş doksan oranında istediğim her şeyi çektim. En son size bir yere göstermek istiyorum. Burası aslında şehri, e, kuş bakışı görebileceğiniz en güzel noktalardan biri. Kafe yirmi iki. Güzel bir gezinin ardından yorgunluğunuzu atmak için, dinlenmek için ve şehir manzarasını izlemek için gelebilecek bence en güzel noktalardan biri. Kuleden de aslında şehrin belli bir kısmını gördük ama buranın yüksekliği ve konumu itibariyle şehri daha iyi anlayabiliriz, daha iyi görebiliriz. Hem de üç yüz altmış derece şu an size şehir manzarasını gösterirken ben de kahvemi içip yorgunluğumu atacağım. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.